Ova. Ne güzel at.
Su işini de görsün. Doydu mu bırakır o. Niye böyle hortumla? Taylığından beri, yani sahaya gittiğinden beri her idmandan sonra ayakları, bacakları böyle yıkanıyor. Her gün duş alıyor. Her gün alışıyor bu at. Orada su ihtiyacı olduğunu seyis buna diyor ki içer misin? Suyunu içiyor. İşi bitti mi de suyu bırak, hortumu bırakıyor. Atlar bizden de akıllı da bir konuşmuyorlar, bir konuşsalar aynen pipet gibi kullanıyor. Yani. İhtiyacı bitti mi yani doyduğu zaman bırakıyor.